Merhaba arkadaşlar, 9. ders anlatım föyündeyiz. Fonksiyonlar konusunu işleyeceğiz. İlk kez gördüğümüz bir konu. Fonksiyonlar çok önemli arkadaşlar. Hem TYT'de hem de AYT'de çıkan ortak bir konu ve matematiğin temelini oluşturan bir konu aslında. Bundan sonra işleyeceğimiz polinom konusu var. Polinom konusunda da polinom da aslında bir fonksiyon olacak. İşte 11. sınıfta parabol işleyeceğiz. İşte limit türev integral 12. sınıfta derken bütün konuların içinde artık fonksiyonu göreceğiz arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Fonksiyon ne demek? Hangi ifadeler fonksiyon belirtir? Tanım ve değer görüntü kümeleri nelerdir? Fonksiyonlarda değer bulma. Bunların hepsini bu föyde işleyeceğiz arkadaşlar. Matematiğin her alanında hemen hemen kullanılıyor. Gerek diğer bilim dallarında gerekse teknoloji ve endüstride vazgeçilmez bir öneme sahip. Zaten mühendislikte inanılmaz kullanılıyor arkadaşlar. Örnek verilmiş buralarda bir aracın aldığı yolun zamanla bağlı değişimi, bakteri popülasyonun büyüklüğünün hesaplanması, depremlerin büyüklüğünün modellenmesi, işte endüstriyel bir ürünün bilgisayar kontrollü tasarımı gibi birçok farklı alanlarda fonksiyon kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi fonksiyon modellemesi ne demek bir fonksiyon? Fonksiyonların modellenmesinde kullanılabilecek örneklerden birisi bir köye gelen misafirlerin evlere dağıtılmasıdır arkadaşlar. Şu iki koşul sağlanacak. Birincisi, her misafir bir eve gitmelidir. İkinci olarak da bir misafir birden fazla eve gidemez. Şöyle düşünelim, bir misafir aynı zaman diliminde iki farklı yerde bulunamaz mantıken. İşte bu fonksiyon modellemesidir arkadaşlar. Matematiksel olarak tanımı nedir? Şimdi iki tane kümem var. A ve B kümesi. A kümesindeki elemanları B'yi eşleyecek. Fonksiyon bir eşlemedir arkadaşlar. Ama nasıl eşleyecek? Az önce bahsettiğimiz iki koşul sağlanacak. Nedir bu iki koşul? A kümesindeki her eleman eşlenmiş olmalı. Ve A kümesindeki bir eleman iki farklı elemanla eşlenemez arkadaşlar. Yalnızca bir elemanla eşlenmeli. İşte bu koşulu sağlayan eşlemeler bizim için fonksiyon olacak. A'dan B'ye, A kümesindeki elemanı B kümesine eşliyorsa A'dan B'ye fonksiyon olacak. Onu da bu şekilde okla gösteriyoruz. İkinci gösterim bu şekilde ama genelde kitaplarda bunu görürsünüz. Şimdi bizim A kümemiz tanım kümesi. Tanım kümesi. B kümemiz de değer kümesi olacak arkadaşlar. Mesela buradaki bir x elemanını y elemanına eşliyorsa biz bu ifadeyi fx eşittir y ile göstereceğiz. X elemanının f altındaki görüntüsü y'dir diyeceğiz. Fonksiyonlar genellikle f, g, h gibi küçük harflerle gösteriliyorlar arkadaşlar.
Nedir fonksiyon olma şartı? Bir daha tekrar edeyim çünkü çok önemli. Tanım kümesinde eşlenmemiş boşta eleman kalmayacak. A kümesi, B kümesi, F fonksiyonunu bu şekilde gösteriyorduk. Bu A kümesinde boşta eleman kalmayacak. Hepsi eşlenmiş olacak. Ve bir tane eleman şöyle iki farklı elemanla eşlenmeyecek. Tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesinden yalnızca bir elemanla eşlenecek arkadaşlar. Ali, Birol, Cenk ve Derya aynı okulda farklı sınıflarda olan öğrencilerdir. Kemal, Leman, Meral, Nuri ve Polat ise aynı okulda resim, müzik ve beden eğitimi dersi öğretmenleridir. Öğrencilerin bulunduğu kümeyi A, öğretmenlerin bulunduğu kümeyi B ile gösterelim. Öğrencileri ve öğretmenleri isimlerinin baş harflerinin küçüğüyle gösterelim. Burada Ali, Birol, Cenk ve Derya var. Örneğin aşağıda A kümesinden B kümesine tanımlı F, G ve H fonksiyonları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Ali, Birol, Derya'nın resim öğretmeni Leman, Cenk, Leman'mış. Cenk'in resim öğretmeni ise Meral'dir. Şimdi A şıkkında bize resim öğretmenleriyle eşleyen F fonksiyonunu gösterelim diyor. Şimdi Ali, Birol, Derya. Lemansa resim öğretmenleri A L'ye gidecek, B de L'ye gidecek, D de L'ye gidecek bakın. Cenk'in resim öğretmeni ise Meral. Bu da M'ye gitti bakın. F fonksiyonu bu şekilde. A kümesinde açıkta eleman kalmadı. Ve her bir eleman tek bir farklı yere gitti. İki farklı yere gitmedi. Arkadaşlar değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Daha kolay şekilde nasıl gösterilir? Şöyle bir örnek de verebiliriz mesela. Burası tanım kümesiydi. Burası da değer kümesiydi. Madem bunlar kümes, bunlara civciv diyelim. Değer kümesine de tavuklar diyelim. Bakın en meşhur örneklerden biridir anne çocuk ilişkisi gibi. Civciv ve tavuk. Her civcivin biyolojik olarak tek bir annesi olmak zorunda. O yüzden tek bir yere gitmek zorunda arkadaşlar. Bir civcivin biyolojik olarak iki farklı annesi olamayacaktır çünkü. Ve her bir civcivin mutlaka bir annesi olacağı için A kümesinde açık eleman kalmayacaktır. Ama civciv olmayan tavuk olabilir mi? Olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. İşte bu koşulu gözetiyoruz daima fonksiyon olma şartında. Ali ile Cenk'in beden eğitimi öğretmeni Nuri, Birol ve Derya'nın beden eğitimi öğretmeni ise Kemal'dir. Beden eğitimi öğretmenlerini eşleyeceğiz şimdi. Ali ile Cenk'in Nuri'ymiş. O zaman Ali Nuri'ye gitti. Cenk yine Nuri'ye gitti. Birol ve Derya Kemal ile eşlenecek arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu bu G fonksiyonu da. Okuldaki tek müzik öğretmeni Polat'tır diyor arkadaşlar. Öğrencileri müzik öğretmenine eşleyeceğiz. Bakın hepsinin öğretmeni Polat olduğu için bütün elemanlar P ile eşleşti.
Tanım kümesinde tüm elemanların f fonksiyonu altında değer kümesinde eşlendiği elemanların oluşturduğu kümeye görüntü kümesi denir. Arkadaşlar tanım kümesi TK ile gösterelim. Değer kümesini DK ile gösterdim. Şimdi tanım kümesi giden elemanlar. Daha net anlamamız için. Değer kümesi gidebilecekleri yerler. Görüntü kümesi de gittikleri yerler. Tamam mı? Görüntü kümesi. Gittikleri yerler. Mesela h fonksiyonu için görüntü kümem P. Bütün bu elemanlar sadece P'ye gitmiş. İşte F A'dan B'ye olmak üzere görüntü kümesini F A ile gösteriyorum. Yani A'daki elemanların F altındaki görüntüsü. Örneğin deminki B şıkkına baktığımızda görüntü kümem nelerden oluşuyor? Sadece K ve N ile oluşuyor. Dolayısıyla GA görüntü kümem ne olacak? K, N olacak. Örneğin burada neler olacak arkadaşlar? L ve M ile eşleşmişlerdi. FA görüntü kümem L ve M olacaktır. Örnek olarak bu şekilde yaptık. Şimdi aşağıda verilen Venn şemasıyla verilen fonksiyonların tanım, değer ve görüntü kümelerini bulacağız. Tanım kümesi kimler? A kümesinin hepsi giden elemanlarım. 1, 2, 3. Değer kümemiz gidebilecekleri yerler A, B, C, D. Görüntü kümesi ise gittikleri yerler. Kimlere gitmişler bakın. A, C ve D'ye gitmişler. Bu da bizim görüntü kümemiz. B şıkkına bakalım. Tanım kümem 1, 2, 3, 4 giden elemanlar. A kümesi, tanım kümemiz, değer kümesi, gidebilecekleri yerler B'nin hepsi. A, B, C, D, E. Görüntü kümem eşleştikleri elemanlar, gittikleri yerler B, D ve E var bakın. Bu şekilde bulduk görüntü kümesini de. Şimdi A'dan B'ye tanımlanan ifadelerin fonksiyon olup olmadıklarını bulacağız. Bakıyorum A kümesine koşulum neydi? Burada boşta eleman kalmayacak. Kalmamış gördüğünüz gibi. Hepsi bir yere gitmiş. Hepsi tek farklı görüntüsü var. Bu fonksiyondur. Arkadaşlar bakın burada K iki farklı yere gitmiş değil mi? Fonksiyon değil. Buraya baktık arkadaşlar. Hepsi aynı yere gidebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Bütün civcivlerin annesi aynı. Bütün civcivler kardeş. Bu yine bir fonksiyondur. Bakın burada M açıkta kalmış, gördük mü? Burada boşta eleman kalmış. Annesi olmayan civciv olmayacak. Dolayısıyla bu ifade fonksiyon değil. Fonksiyon değil arkadaşlar.
Şimdi A kümesini R kümesine götürüyor. R kümesi reel sayılar. Bir adet fonksiyon tanımlanmış bize. Arkadaşlar biz fx eşittir y diyoruz hep. X'i y'ye götürüyor. Yani biz koordinat sisteminde de bakın x virgül y diye yazıyoruz değil mi sıralı ikililerimizi? Burada gösterim de arkadaşlar f3'ün eksi 1'e gittiğini gösteriyor. İlk elemanım x, tanım kümesindeki eleman. İkincisi de y, eşleştiği eleman. F3'ümüz eksi 1'miş. F4'ümüz 0. F5'imiz de ne olacak? 3. F3, F4, F5'in toplamını bulacağız. Eksi 1, 0 ve 3'ün toplamı. Ne gelecek cevabımız? 2. Görüntü kümem. Evet, elemanlarımızın görüntüleri. Eksi 1, 0 ve 3. Tanım kümem neler? X'lerimiz 3, 4 ve 5. Aşağıdaki grafikte 5 arkadaşın ailelerinden aldıkları haftalık harçlık miktarı TL cinsinden verilmiştir. Bu 5 arkadaşın isimlerini aldıkları haftalık harçlık miktarına eşleme işlemi bir fonksiyondur. Şimdi bunlardan hangileri doğrudur onu bulacağız. Şimdi şöyle bir küme çizmiş olsak arkadaşlar, bir A kümesi ve B kümesi diyelim. Aldıkları haftalık harçlık miktarını eşleyeceğiz değil mi? Ali, Banu, Can, DH ve Ela olsunlar. Harçlıklarımız 50 var, 70 var, 100 var ve 120 var. Şimdi bakalım nasıl bir eşleşme varmış. Ali 70 lira almış. Banu 100 lira almış. Can yine 70 lira almış. Şöyle 70'e gidiyor. DH 120 lira almış. Ela da 50 lira almış. Tamam, bir için konuşalım. Açıkta eleman kalmış mı? Hayır. Ve bir kişi iki farklı harçlık almış mı? İki kez almamış. O zaman bu işlem bir fonksiyon arkadaşlar. Bu veriler Venn şemasına fonksiyon olarak gösterilirse görüntü kümesinde 4 farklı eleman bulunur. Kimler bulunacak arkadaşlar? 50, 70, 100 ve 120. Bunların hepsine gidiyor. 4 farklı elemanım var. Doğru. Bu verilerle haftalık harçlık miktarları tanım kümesi. Bu sefer harçlıklar tanım kümesi olacak arkadaşlar. Şöyle bir görüntü kümesini ters çeviriyorum. Burası 50, 70, 100, 120, A, B, C, D ve E'miz var. Aynı eşlemeyi bunun için yapalım. 70, geri geldim A'ya. 70 A ile eşleniyordu. 100 B ile eşleniyordu.
120 D ile eşleniyordu. 50 bakıyorum E ile eşleniyordu. Şöyle gelecek. C ile eşlenen neydi arkadaşlar? 70'ti. 70 aynı zamanda C'ye gidiyor. D ile eşlenen bulduk. Hepsini bulduk herhalde. Bütün eşleşmeleri yazdık bakın. Bir fonksiyon yazılabilir demiş bu şekilde. Arkadaşlar yazılamaz çünkü 72 farklı yere gitti. Hem A'ya gitti hem de C'ye gitti. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtmeyecek. Doğru cevabımız 1 ve 2. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu. Fx eşittir x artı 2'ymiş. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulacağız. Şimdi x'in görüntüsü neymiş arkadaşlar? 2 fazlası. O zaman f1'i bulmak için ne yapmamız lazım arkadaşlar? X gördüğümüz yere bakın. 1 yazmamız lazım. Bu durumda f1'i 1 artı 2'den 3 buluruz bakın. F eksi 3. Şimdi içerinin ne olmasını istiyorum? Eksi 3 olmasını istiyorum. X yerine eksi 3 yazacağım. Eksi 3 artı 2'den eksi 1 geldi bakın. 0 için. X gördüğüm yere 0 yazdım. 0 artı 2'den 2'ye eşittir. Şimdi fa artı f eksi a'yı bulacağız. X gördüğümüz yere ne yazacağız? A. O zaman fa'mız ne oldu arkadaşlar? A artı 2. F eksi a'mız ne oldu? X gördüğümüz yere eksi a yazalım bakın. Eksi a artı 2. Bakın a'lar gitti toplanınca cevabım 4 geldi. Şimdi fb eksi fb artı 1'i bulacağız. Şimdi burada da fx neydi bir daha yazalım. X artı 2 idi. 2 fazlasına götürüyor. O zaman fb ne olacak? B artı 2. Eksi açtım parantezi. Fb artı 1 ne olacak? X gördüğüm yere b artı 1 yazdığım zaman b artı 3 gelecek. Eksiyi dağıtalım. Eksi b eksi 3. B'ler gitti bakın. Cevabım eksi 1 geliyor. Aşağıda tanım ve değer kümeleri ile kuralı verilen ifadelerden hangileri fonksiyondur? Şimdi A şıkkına baktığımda tam sayıları tam sayılara eşleyecek arkadaşlar. Bütün tam sayıları eşlemesi lazım. Ve mutlaka bir tam sayıya eşlemesi gerekiyor. Dolayısıyla x gördüğüm yere herhangi bir tam sayı koyarsam ya da şöyle düşünün. Şöyle bir görüntü kümesi oluşturalım. X'e 0 versem F0 ne gelir arkadaşlar? Eksi 1. X'e 1 versem F1 ne gelir arkadaşlar? 0. X'e 2 veriyorum. F2'miz 1. Bakın birer birer artıyor değil mi? Eksi 1, 0, 1. Sonsuza kadar bu şekilde gidecek. Geri gelelim şimdi. X'e eksi 1 verelim. Eksi 2 eşit olur değil mi? F eksi 1. Eksi 2, eksi 3 diye gidecek bu da arkadaşlar değerleri yerine yazarsak. Yani bize bütün tam sayıları eşledi, gördünüz mü? Yani hiç tam sayı olmayan bir değer yok burada. Her bir tam sayıyı eşliyor ve hep bir tam sayıyı eşliyor. O yüzden A bir fonksiyondur. B şıkkına gelelim. Tam sayıları, her bir tam sayıyı bir doğal sayıyı eşlemek zorunda. Arkadaşlar bu bir fonksiyon değildir. Çünkü örnek olarak x yerine eksi 2 yazalım. G fonksiyonumuzdu. G eksi 2 neye eşit olur? Eksi 2 yazdınız. Eksi 4 artı 1'den eksi 3. Eksi 3 bir doğal sayı değil. Dolayısıyla arkadaşlar tam sayıyı doğal sayıya eşlemedi. Yani eksi 2 elemanı açıkta kaldı. Böyle düşünebiliriz. O yüzden bu fonksiyon değildir. Şimdi doğal sayıları bir reel sayıya eşlemek zorunda. Arkadaşlar burada paydadaki değere dikkat edin bakın. X'e eğer 3 verirsek h3 ne olur arkadaşlar? 1 bölü 0. Yani tanımsız. Adı üstünde bu fonksiyon 3 için tanımlı değil. O yüzden bütün doğal sayıları eşlemiyor. H fonksiyon değildir arkadaşlar. Tanım kümesini eksi 2, 0, 1 ve 3 olarak vermiş. Reel sayılara götürecek. Fx'i nasıl vermiş? Eksi 2x artı 1. Fx fonksiyonun görüntü kümesini bulacağız. Görüntü kümesi bu elemanlar nereye gidiyor? Ona bakacağım. Önce x yerine eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2 çarpı eksi 2 artı 1'den 4 1 daha 5 geldi. F0'ımız ne geldi arkadaşlar? Eksi 2 çarpı 0 artı 1'den 1. F1 yerine yazıyorum. Eksi 2 çarpı 1 artı 1. Eksi 2 1 daha eksi 1. Son olarak 3 nereye gidiyor bakalım. Eksi 2 çarpı 3 artı 1'den eksi 6 eksi 5. O zaman F'in görüntü kümesi nelerden oluşuyor? FA, bu kümeye A dersek. Eksi 1, eksi 5, 1 ve 5'ten oluşuyor. Görüntü kümem bu şekilde.
A'dan R'ye gidiyormuş. Bir A kümesinden reel sayılara gidiyormuş arkadaşlar. Fx eksi x artı 6'ymış. Görüntü kümesini vermiş bana arkadaşlar. Görüntü kümesi x'in görüntüsü ne? Eksi x artı 6. Yani eksi x artı 6 ne olabiliyormuş? 3, 5 veya 8. Şurası 6 tabii. 8 eşit olabiliyormuş. Bizden istediği tanım kümesi yani x'ler. 6'yı karşıya attım. Eksi x'imiz eksi 3. Yani x'imiz 3 geldi buradan. Karşıya attım. Eksi x'imiz eksi 1. X'imiz 1 geldi. Son olarak x'imiz karşı atınca 2. Eksi 2 geldi. Dolayısıyla bizim tanım kümem eksi 2, 1 ve 3 oldu arkadaşlar. Aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun makinesi verilmiş. Şimdi bize bir eşleme vermiş aslında. X'imiz girdi. Çıktısı da fx. Ne yapıyormuş? Ax artı 2'ye çeviriyormuş x'i. Evet, fonksiyonları bir makine gibi düşünebiliriz. Bir elemanı başka bir elemana dönüştürüyor aslında. Bu makineye atılan eksi 3 5 olarak çıkmış. O zaman şöyle yazabilir miyiz? Eksi 3'ün f altındaki görüntüsü 5. O zaman x gördüğümüz yere eksi 3 yazalım. A çarpı eksi 3 artı 2'miz 5'e eşitmiş. Eksi 3 a'mız 3. A'mız ne geldi arkadaşlar buradan? Eksi 1. R farklı sıfırdan R'ye tanımlı, reel sayılara tanımlı yani bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bu f fonksiyonu her x sayısını kendisi ile çarpmaya göre tersinin toplamına götürüyor. Nereye götürüyormuş arkadaşlar? Kendisi x, çarpmaya göre tersi nedir? 1 bölü x. Şimdi FA FB'ye eşit olacak ama AB'ye eşit olmayacak. Bu koşul verilmiş bana, A ile B arasındaki bağıntıyı bulun diyor. Hadi bakalım, FA neye eşit? A artı 1 bölü A. FB neye eşit olacak? Kendisiyle çarpmaya göre tersinin toplamı. Şimdi bunlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Eşitledim. Şimdi burada kesirli olanları diğer tarafa atalım bakın. A eksi B 1 bölü B eksi 1 bölü A gelsin. Payda eşitleyeceğim sonrasında. Burayı A, burayı B ile çarpalım. O halde ne geldi? A eksi B. A eksi B bölü AB geldi bakın çarpınca. Şimdi arkadaşlar A eksi B'ler sadeleşebilirdi değil mi? Bunun paydasında 1 var. Çünkü yan yana sadeleşebilirler. AB'den farklı çünkü. Değil mi? Bunlar gitti. İçler dışlar çarpımından A çarpı B ne geliyor bakın. Direkt bir bağıntıyı bulduk.